Benim her nikahta söylediğim 4 S var.
Hatay'ın tanınmış aileleri İnan ve Aybar ailelerinin evlatları uzman klinik psikolog Ekin İnan ile yüksek mimar Erkan Aybar, İsos Otel'de düzenlenen muhteşem bir düğün töreniyle hayatlarını birleştirdiler. İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı'nın kıydığı nikahla hayatlarını birleştiren Ekin İnan Erkan Aybar çiftinin aileleri, yakın arkadaşları ve meslektaşları en mutlu günlerinde şahitlik yaptılar.
Törenini gerçekleştirmek üzere hepimiz bir araya gelmiş bulunmaktayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Başkan Fatih Tosyalı'nın aldığı bir ömür boyu birlikteliğe evet yanıtlarının ardından gelin ve damadın kalabalık şahit listesine sıra geldi ve tamamının evet yanıtlarıyla Ekin Erkan Aybar çifti imzaları atıp nikah cüzdanını birlikte havaya kaldırdılar.
Anne adı, baba adınız,
Müzeyyen Cihat.
doğum yeriniz,
İskenderun Hatay.
damat bey adınız, soyadınız,
Erkan Aybar.
anne adı, baba adınız,
Ahmet Aybar, Ayşe Nilgün Aybar.
doğum yeriniz.
İskenderun.
Sayın Ekin İnan hanımefendi, hiçbir etki ve baskı altında kalmadan Erkan Aybar beyefendiyi bir ömür boyu hayat arkadaşlığına kabul ediyor musun?
Evet.
Sayın Erkan Aybar beyefendi, hiçbir etki ve baskı altında kalmadan Ekin İnan hanımefendiyi bir ömür boyu hayat arkadaşlığına kabul ediyor musun?
Tereddütsüz evet.
Şimdi şahitlerimize soruyoruz. Şahitlik ediyor muyuz?
Evet. Evet. Evet.
Müzeyyen Cihat İnan ile Nilgün Ahmet Aybar çiftinin konuklarıyla yakından ilgilendikleri düğün töreni yaz aylarının sonu sonbaharın serin atmosferinde gerçekleşti.
Misafirlerimiz, şahitlerimizden ve sizlerden de onay aldıktan sonra İskenderun Belediye Başkanı olarak Medeni Kanun bana verdiği yetkiye dayanarak kardeşlerimizi karı koca ilan ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Gelin Hanım buradasın. Evet, imza atarken. Evet, damat bey buradasın.
Davetlilerin alkışları arasında ilk danslarını yapan Ekin Erkan Aybar çifti mutlu ve huzurlu bir geleceğe yelken açarken aşklarına sadece davetliler değil yıldızlar da şahitlik etti.
Benim her nikahta söylediğim 4 S var. Sevgi, saygı, sadakat, sabır. Sevgileri hiç bitmesin, saygıları tükenmesin. Birbirlerine sadık olacaklarından endişemiz yok. Biraz da birbirlerine sabrederlerse birlikteliklerinin bir ömür boyu olmasını diliyor. Her zaman koruyacağını ve saklayacağını çok iyi bildiğimiz aile cüzdanını gelin kardeşime takdim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçi beraber takdim etmiş olduk.